Böyle hamur yoğuruyoruz.
Yok. Yok, sen yoğuramazsın.
Bir tane sipariş verin de.
Birazdan gelecek siparişimiz, ona hazırlık olsun. Hem de siz görün nasıl oldu.
Bak nasıl açıyor Saruhan.
Salça niye pisleniyor ama nasıl temizliyorsun?
Salça niye eklemiyorsun?
Nereyi?
Elleri.
Ellerine.
Oğlum yıkıyorlar.
Yıkıyorum ellerimi. Bak orada bizim lavabomuz var. Orada elimizi dezenfekte ediyoruz.
Ben susadım.
Dur anneciğim bir saniye. Bak bak nasıl yapıldığına bak.
Bak bunu alıyoruz, bunu böyle.
O mısır unu mu?
Çeviriyorsun değil mi?
Evet.
Hmm.
Sonra da üstüne malzemeler ekliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel oldu. Bak bak Saruhan, Seyithan.
Anne burada çarşamba yazıyor.
Evet.
Sosunu da sürdükten sonra ben ablanıza veriyorum. Ablanız orada malzemelerini koyuyor.
Bakalım malzemeler.
Peyniri de koyayım ama gerisini koyayım.
Buraya ya yanıyor mu?
Ne peyniri bu?
Mozzarella.
Mozzarella peyniri bak. Hı hı. Bak malzemelere.
Şunlar ne isterlerse ona.
Hmm. Gel. Siparişe göre ekleme yapacaklar. Gel hadi biz bekleyelim. Kolay gelsin.
Burası.